Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atarsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan sizler için yeni aşk fotolarını bir arada toplayıp sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipten çıkmayın.